Şimdi dedim ki biz bir dakika daha dinleyelim sesleri. Demin dinlediğimizden daha farklı o sesleri ne kadar farklı ne duyacağız? Hani demin bir deneyim yaşadık, şimdi ne duyacağız? Bir dakika daha ayıralım hayattan. Sesteyiz. Yavaşça buradayız. Bir gün isterim ki, şu an vaktimiz yok, salonu boşaltacağız. Ama hayatta hep karşılaşıyoruz. Bir gün isterim ki bu sesleri paylaşalım ve neler duyduk, neler düşündük hatta. Bazen olmayan sesi duyarız. Yani ta çocukluğumuzdan bir amca belki el eder, bir gün bize iyilik yapmıştır. Biz onun sesini duyarız. Hani böyle anlarda ki sessiz kalmanın, etraftaki sesleri dinlemenin önemli bir eylem biçimi olduğunu da düşünüyorum. Madencilerle ilgili, ölüm oruçlarıyla ilgili slogan atmak değil, sessizlik ve sesleri dinlemek üzerinden bir empati kurmanın da bir alternatif eylem biçimi birçok yerde kullanılıyor ama hani genelde eski akıllarımıza uyup biraz da slogan atmanın, daha çok haykırmanın ve dolayısıyla insanları gözlemliyorum vapurdan inince mesela bu tür eylemlerde kaçmak yolunda, yanaşmamak yolunda ama ne zaman ki susulsa geliyorlar. Empati kuran bir şey hem orada duran için hem geçen için. Biz eğer birbirimizin aklına gönlüne yazıyorsak ve burada bizim dert ettiğimiz hani daha iyi bir dünya olsun diyoruz ya, bunu dert ediyoruz ya, kendimize daha iyi bir dünya yakıştırıyoruz ve bu konuda çabalıyoruz ya, yazarak, okuyarak, çizerek, dinleyerek, düşünerek, rüya görerek, rüyalarımızda yanıtlarımızı arayarak çoğaltılabilir örnekler. O zaman işte bu birbirine katılma noktasının açılacağını düşünüyorum ben. Bir ekip, bir grup, bir kesim değil, bir sonrakine geçebilmenin bir kanalı, bir köprüsü olabilecek. Belki de ses değil, sessizlik olacak bu. Birbirine yanaşma ve birbirine kulak verme, birbirini dinleme meselesinde çözeceğiz belki de sorunlarımızın. Hani böyle de bir iyimserim dostlar akarsu gibisi gibi Nazım'ın böyle bir iyimser tarafım var. İstiyorum ki, diliyorum ki ve çabalıyorum ki. İstemek önemlidir, farkındalık niyeti önemlidir. Az gittim çok döndüm dedim ya, hani buradaki ben ben değilim zaten. Az gitmek ve çok dönmek hali birbirimize gerçekten bulaşma halimizde. Bulaşılmaya izin verme, ölmeme kafeslerimizi ve kendimizi ne dışarı ne içeri çıkabilmek bakımından ve bulaşmaya çalışma, şımarmak diyelim belki de. Birbirimize sıvaşmak diyelim. Dili kırmak diyelim, yeniden yapmak diyelim. Şarkıları bozmak diyelim, şiirleri bozmak diyelim. Ben bu kitabı çıkarttım.
Birçok birçok kişi var içerisinde. Birbirine çok sıvaştığım, bulaştığım arkadaşlarım var. Bir sürü arkadaşlarım var. Yola beraber çıkmıştık. Mesela Osman'ı ben bu kitapta hissediyorum. Çünkü okuma günleri yapmıştık. Bir gün buradan bir yazar çıksa demişti. Hadi canım demiştim. Hatırlıyorsun o günü. Çok memnun oldum gelmene. Hadi canım ama bulaşmıştık işte. Bir kitabın okumasına bulaşmıştık. Yazmasına değil. 6 ay bir kitabı okuduk. Milan Kundera'nın Ölümsüzlük kitabını. 4 kişi okuduk. Çoğaldık, azaldık, 4 kişi başladık, 4 kişi bitirdik. Arada çok giren çıkan, yola çok giren çıkan oldu. Zenginlikleri bıraktı gittiler. Öyle bir 6 aydı. Ben yazma hevesine yazabileceğim orada. Orada akıl ettim. Evet, sözcüklerim vardı ve kağıda geçirilebilirdi. Birisi yazabiliyor musun yaptı. Evet yazabiliyorum dedim. Birisi inat etti, birisi dürttü. Hayat böyledir. Yani birileri iyi yönden, birileri kötü yönden birbirimize etki ederiz ve çoğalırız. Çoğalmanın kıymetini biliyorsak, hani ben ahkam kesmek istemiyorum ama bunları biraz anlatmak istiyorum, çoğalırız. Ve her şeyi değiştirip dönüştürürüz. Kendi algımızı ve kendi okurluğumuzu kurarız. Duman'ın şarkısında şu kitap çıktığından beri ben başka bir yerden söylüyorum. Diyorum ki hani vardır ya, gezdim tozdum aman aman aman, yazdım çizdim aman aman aman, zaman ne diyor? Sıraya dizdi bizi zaman. Bu sesim için özür diliyorum. Sıraya dizdi bizi zaman. Yazdım çizdim aman aman aman, sazdım sözdüm aman aman aman. Sesimi, uyduruyorum burayı. Sesimi içtim aman aman. Kendimden geçtim zaman zaman. Çünkü hevesimde şiir var. Odağımda iç bükey ezgi, dış bükey anlamlar. Belki yazılmamıştır hiç, belki okunmayacaktır da hiç. Karılmıştır binlerce kez, kim bilir, kırılmamıştır hiç. Şiir dediysem merakı bırakıp şiir anlama. Hemen öyle şiir anlama. Nasıl anlatsam, nasıl dillendirsem, kesişme hali. Harflerin sur dibiyle buluşup inine çekilmesi. Ki o inde makaslar var. Kesmeyi değil, dikmeyi bilen makaslar. Makas dediysem de terzi unutup hemen makası anlama. Rastlıkları terleyen iki oyun hamuru, birbirine koşan iki açılı makas.
Ses dikiyorlar, söz kesiyorlar yol dikerken, gıcırdıyorken, gıcırdıyorken, sınıra dayanmışken, sınıra dayanmışken zorlanan kanatların ötesi olduğunu anlıyorlar birden, tıpkı Marcos gibi. Önce nasıl diyorlar, sonra nereye? Nasıl dedikçe giriyorlar birbirlerine, nereye dedikçe birbirlerine eriyorlar. Genleştikçe, genleştikçe biraz daha, erdikçe derinlere, erdikçe birbirine meraklı su geliyor akıllarına. Yolu meşk eden su, dağa kaçan hafıza. Salıyorlar kendilerini dereye. Salıyorlar kendilerini dereye. Balıklara boy veriyorlar. Suya kesiyorlar boynu boyunca, suya kesiyorlar. Su dediysen, ateşe bezenmiş su. Suya giyinmiş ateş. Hoş geldiniz. Bir başka şeyde tekrar muhabbette buluşmak üzere. Teşekkürler.